Değerli dostlarımız, bu yıl Bilişim Zirvesi'nde on ikinci kez hep birlikte olacağız. Bilişim Zirvesi'ni on bir on üç Eylül tarihleri arasında Haliç Kongre Merkezi'nde gerçekleştiriyoruz. Bu yıl hepimizin bugüne kadar alışkın olduğu zirvelerin dışında yepyeni, bütün farklılıklarıyla, yepyeni içerikleriyle, konularıyla, konuşmacılarıyla, ana temasıyla hepimiz için ezber bozan bir bilişim zirvesi gerçekleştireceğiz. Bilişim zirvemizin bu yıl ana temasını Next Step, yani sonraki adım olarak belirledik. Ekonomiden siyasete, teknolojide yarın atacağımız adımın ne olacağı sorusunun yanıtlarını bulacağımız sonraki adım hepimize, sektörümüze ve ülkemize ışık tutacak bir yol haritası çizmemize de neden olacak. Bu nedenle bilişim zirvesini ulusal ve uluslararası arenada Avrasya'nın en büyük bilişim zirvesi olma hedefiyle gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Konularımız arasında sektörel konferanslardan teknolojideki bir sonraki adıma kadar, sektörümüzü geliştirme forumlarından Next Step adı altında gerçekleştireceğimiz ve günlük yaşantımıza dokunacak birçok sonraki adım sohbetleri ve etkinliklerini içeren Avrasya'nın en büyük bilişim zirvesinde sizleri de ağırlamaktan mutluluk duyacağız. Bilişim sektörümüzü büyütmek ve işinde bilişimi kullanan tüm işletmelerde de rekabet gücünü artırmak ve verimliliklerini artırmak için hem işinde bilişimi kullanan tüm kullanıcılarımızı aynı zamanda potansiyel müşteri yaratmak, tanışma sohbetleri gerçekleştirmek, networking imkanı yaratarak iş geliştirme ve işbirlikleri toplantıları gerçekleştirmek için tüm bilişim şirketlerimizi bu platformda ağırlamaya hazırlanıyoruz. Dolayısıyla çok yakın bir tarihte tüm detaylarını, tüm programları anons edeceğimiz Bilişim Zirvesi'nin programını görmeden önce programını gördüğünüzde pişman olmanızı istemiyoruz. O nedenle şimdiden erken kayıt fırsatlarından yararlanmanızı arzu ediyoruz. Bütün detaylı bilgileri bilişim zirvesi nokta com nokta tr adresinden ulaşabilirsiniz.